Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerim, bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün yine dışarıda odun ateşinde yemek yapıyoruz. Yemeğimiz şöyle eti kavruldu. Soğanlı içine attım. Biraz etini kaynattım tabii ki suyda. Yumuşak olsun diye. Çünkü dana eti sert oluyor. Heh. Gözüm yandı ya.
Hı, ne diyorsun? Kediş. Ne istiyorsun? Bu da horozlarımız, tavuklarımız. Kediş. Piş, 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 piş. Ne yapıyorsun? Hemen kucağıma geliyor, hemen kucağıma geliyor.
Kuru fasulye pişireceğim arkadaşlar bugün.
Hmm.
Ben en son eşimin aldığı bir ispir fasulyesi vardı. Sonu kalmış. Ben dedim bari pişireyim de. Domates salçasıyla biber salçasını karışık kullanıyorum. Bu kamışa basacağım.
Tutuyor, tutuyor ama ha.
Ha?
Şey hmm.
Ortası şey ya, ondan dolayı.
Aynı o kadar benziyor.
Hmm, yuvarlak bu ispir fasulyesi arkadaşlar.
Erzurum.
Erzurum. Normalde bunun fiyatı çok pahalı ama biz kampanya vardı, indirimli aldı eşim. Ama o kampanya şimdi geri devam etmiyor herhalde.
yirmi beşe mi? yirmi dokuza mı ne aldık? Şimdi kırk beş elli milyon da kilosu. elli de elli T L.
Arkadaşlar şimdi bunu biraz daha bekletseydim dibi tutacaktı. Çünkü tencerenin şeyi orta tam şeyi denk geliyor ateşi.
Pilav da burada pişir.
Pilav bu yetişmez belki.
Pilav var ama değil mi? Pirinç pilav vardı.
Heh, ağzını kapattım arkadaşlar. Bir tavşanlara gidek gerek. Sen Kur'an okuyacaksın.
Tamam ben yanında geldim.
Gel hadi.
Ha. Bu incir, bu dut, kuştan getirdi dut. İşte bunları sökeceğim, ekeceğim, isteyene vereceğim.
Bu da dut. Bu da dut. Evet.
Burada hurma var arkadaşlar. Bağdat hurması ortadaki.
Otlanmış ama.
Şeyde çekme ama.
Yok.
O büyük şeyde çek. O büyük köşedeki ot var ya, onu çek. İki tane var hurma.
Var. Hurma he iki tane var.
İki kök var.
He.
Onu şey yaparım.
Bizim aslında e, eski videodan biliyor var mıydı bilmiyorum da asmamızın dibinde vardı bir tane kocaman. Onda sağ olsun tavşanlarımız kemere kemere bir şey koymadılar.
Var. Kemirde.
Şunları da tavşanlara götürek de yesinler bari. Bu şeftali arkadaşlar, şeftali ama abo bak hele.
Ne? Yapış ha.
Buna zehir sıkmadınız ha. Ay.
Karıncalar.
Yazık vay.
Karıncalar işte.
Zenk zenk. Zenk ne hale getirmiş, şuna bak hayvan.
Hep karıncalar şey yapıyor ha.
Vay.
Yıka yıka. Biz atayım zehirini de.
Şöyle baksana. Böyle.
Üstünde tutmuş mu ki?
Üstünde var mı yok mu bilmiyorum ki.
Çiçek tutmuştu ama bilmiyorum.
Çiçek var ama şey şeftali tutmamış herhalde arkadaşlar.
Aha bak çiçek, çiçek var ama.
Ha, zenkten baksana. Ay dallara bak, dallara.
Aa yanım.
Dallara baksana.
Ona zenk zehiri atarım. Çiçek bak atılmaz zenk zehiri.
Sen git öte doğru, ben ona bir su dökeyim.
Ha. Şöyle şey üzerine çık bir de onun üzerine. Evet arkadaşlar. Buraya kapanmış, şimdi buraya yuva açmış. Yukarıdan yukarıdan şey yap. Öyle olmaz yavrum, öyle olmaz. Eline çevireceğim, şey yapacağım.
Bana da hortum uçak.
Evet maşallah arkadaşlar. Limonlarımız tutmuş.
Yeni dünyalarımızı gösterdin mi?
Yok bak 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 kim hoş. Aşkı bu limonlar toplasan iyi olur yavrum. Dökülmeye başlamış.
Yeni dünyalar maşallah iyi büyümüş ha.
He?
Bu sene yeni dünyalar iyi büyümüş.
Şu olsun, sen onun tepesi keseceğim tepesini. Aşağı versin.
O nerede sensin?
Tavşan. Tavşan.
Aziz kim?
Tavşuş.
Bak, haber vermeden gitmeyin de.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Evet arkadaşlar maşallah.
Ee, şurada e, var.
Aha.
Bir tane.
Evet.
Ver onu koparım akşam yiyeyim.
Şu hayır.
Bu yetecek Mustafa çünkü beş altı tane var, ellettirmeyeceğim ben.
Arkadaşlar, arkadaşlar maşallah e,
Anne bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var.
Tepesi ama bunun tepesini kesmen lazım.
arkadaşlar arkadaşlar maşallah
Ay şu orada da var iki tane, üç tane.
Nerede?
gerçekten kayısımız bayağı büyük yani. Aha şurada var.
Bak dalın altında görüyor musun?
Bak şu,
Şunu mu diyorsun?
Ay.
aha, şu, aha şurada var.
Orada var, onu saydım.
Buna ilaç, ilaç atmam lazım. Zenk.
Zenk mahvediyor ya.
Karıncalar. Zenk.
Tepesinde yok ama tepesini kesmen lazım bunun.
Tavşik.
Tepesi çok yukarı gitmiş.
Tavşik. Ne yapıyorsun? Gel.
Şeftaliye bak.
Şeftalimiz de güzel. Arkadaşlar bu şeftali ee, hani derler Bursa yarma şeftali.
Tavşik. Lan gel lan.
Yardımmış böyle şey yapıyor. Güne şey. Yoksa kökü burada kurudu. Yandan verdi işte. Bunu böyle şey yaptık. Bu telde telde sökmem lazım. Hı.
Aklını, aklını alırım sen ha.
Hı.
Kılları dökülüyor oğlum ha. Yere koy, yere koy, yerde sev Mustafa. Oy tüyünü döktü.
Dur.
Bu,
Bunlar tüyünü niye döküyormuş biliyor musun?
yavruların için.
Döşünü yoluyormuş yavrularını ısıtmak için.
Biliyorum, altına katıyor.
He.
Bunun burasına ne olmuş?
Şey çiçek şey olmuş, düşmüş. Aşk onlara zehir sıksın.
Tavşik.
Onlar, onlar da berbat olmuş. Bak onlara da zenk düşmüş.
Ya şimdi buna zehir sıkarsam şimdi buna zarar verir. Şey, şey ama verir, tutup atılmıyor yani.
Dur oğlum, dur dur.
Uçar yani. Şimdi bunu bak görüyor musun, tutmuş ya. Hani bunu götürecek.
Hadi git git git.
Tomurcuk olacak, ona satacak. Şimdi atın zararlı yani.
Bunun tepesini kes. Şu dalı kurumuş zaten bunun.
Hangi dalı bunu?
Hadi git lan git.
Aa bu dalı kurumuş.
Taş git hadi git.
Bak şu berideki dal var ya. Gitti gitti dal şu.
Dişi gitti bak, o da gitti.
Arkadaşlar bakın, ay bunun var ya çiçeğine bayılıyorum ben. Ne güzel çiçeği kokuyor mis gibi. Aman
Ya Mustafa döken limonata oğlum.
He.
Yapma.
Yapma oğlum yapma. Zaten bak ağacı
Dökülüyor.
Kendisi dökülsün, kendisi dökülsün, elleme kendisi.
ağacı şey yaptığın zaman kendi dökülüyor zaten.
Bak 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 kendi döktü şimdi.
Ya ya
Bak ben iki üç tane döktüm, o bir sürü döktü.
Oğlum ağacı salladı mı zaten kendi döküyor.
kendi kendi döksün, tomurcuk olmadan dökü şey yapıyorsunuz siz.
Salli mi portakalı?
Yok. Del del konuşmayın.
Portakalı yeri gösterme. Şey, ağacı göster.
Yerde göstereceğim.
Yok yerine geliyor var.
He.
Zaten ha baksana şöyle ettik mi dökülüyor zaten.
Ya tamam kendi kendine dökülsün yavrum bak.
Baba burayı belleyek ya.
Acaba, acaba bak, böyle tomurcuk olacak, ondan sonra dökülecek
Bu portakal.
Baba.
yani.
Portakallar zaten arkadaşlar az tutuyor.
Burayı belleyek ya.
O gün de söyledim ben.
Belli oğlum. Şurada belli.
Ee, portakal az tutuyor. Limon mesela bak bu bizim limon.
Şurada belli. Buraya limon var yok yok hani şurada belli yani.
O gün mesela İsmailgil'in limonu da e, yani Hatice ablagil'in
Bir gün saklanalım
Toptan yani şey yapacağım.
limonu da o da şeydi.
İzin olursa.
E, limon çok tutmuştu
Buna izin olursa.
Bir daha verirse.
mesela. Ondan da limonun üstünde çok çiçek vardı. E, portakalda az vardı. Bizimki de aynısı. Portakal az çiçek açmış. Ama limon maşallah iyi açmış.
Aa ne defede de bir tane var, yedi oldu.
Hani tepede oğlum?
Ay, ay sekiz oldu.
He var o dalda.
Ya var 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 oğlum var.
Şu dalı kesmeniz lazım ama kurumuş o dal.
Ya böyle gelse dur sen de kafayı taktın da la ya.
Sen niye topluyorsun onları?
Oğlum dökülüyor dökülüyor bak çürüyor ya.
Ya, yuva bura arkadaşlar.
Ben anne civcivleri gösterdin mi?
Arada bir açıyorlar. Yok göstermedim oğlum.
Hadi hadi şimdi tut şunu.
Gel göster.
Geliyorlar geri gidiyor. Maşallah mandalinanın tepesindeki çiçeğe bakınsana. Bakın. Tadı güzel değil ya, çok tutuyor.
Neydi adı güzeldi? Kıbrıs mandalina dört dörtlük arkadaşlar. Bizim...
Gel gel anne civcivlerimi göster.
Geliyorum oğlum, göstereyim civcivlerini. Aç.
Evet, kapımızı açalım.
Bu da evimizin yeni misafirleri arkadaşlar, üyeleri. Bunları gitmiş Mustafa almış gelmiş.
Ayrılın bakalım.
Onları bence ayrı koy Mustafa.
Der mi?
He.
Bu neyin zehriydi bak hala?
Bilmiyorum. Bu bunlar aşağı indir.
Dur.
Bunlar büyük arkadaşlar. Bunların tanesini on beş liraya almış. Ufaklarını da beş liraya almış.
Evladım şöyle şurada durun, ayaklarınız açılsın.
Onlar bak şuraya koy. Onlar şunun içine koy Mustafa. Alışamazlar, daha ufaklar onlar.
Ben diyorum cücükleri kutuya katayım. Büyükler burada kalsın.
Ne bileyim. Onlar e, e,
Lan siz gelin şöyle dolanın hele.
ıcık dolansınlar, bırak da hayvanlar.
Hadi bakayım.
Heh, civcivler kalsın ama elleme. Toprağa götür, toprağa.
Ya oğlum ufağına da sen ne vardı? Ufak şey yapaydın.
<laughs>
Götür götür toprağa koyalım, şuraya toprağa koy yere.
Nereye nereye? Hemen de geliyorsun ha.
Toprağa götür de toprağa alışsınlar, deşelesinler.
Oo.
Oy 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 oy. Oy. <laughs> Hı.
Bunları büyüteceğim.
Şu omuzunda bir şey mi var şunun?
Allah izin verirse. Neyin?
Kahverengili gibi olanı.
Şunun.
Boynunda. Yok şu öbürlerine. Tüyleri mi dökülmüş?
Şunun mu? He, tüyler dökülmüş.
Hmm. Birbirlerinden kavga ediciler, şunlara bak. Götür götür bunları, al toprağa koy.
Bunları da göstersek.
Elleme fazla. Ellersen ölürler. Bizim tavukçu çıkarttı arkadaşlar. İki, te, iki tane çıkarttı. İkisi de öldü.
Gece üstüne basmışım.
Gece üstüne basmış. Ondan dolayı ölmüş. Bunlar da ibikli olacak ha. Al da götür bunları, gülün oraya götür toprağa. Elinle götür. <laughs>
Emre Usta da alacak üç dört tane.
Dedi baban dedi gibi keşke büyükten alaydın oğlum. Aa şuraya ekmeğin yanına koy da ekmek yesinler.
Ben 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 de sen var ya ufakları götür ufakları.
Almaz ki adam.
Alır kaç alır ufağı?
beş lira. Güllerimiz de açmış arkadaşlar.
O kaç lira?
Bunlar on beş.
He. Tamam bu güzel şey olurdu.
Dur lan.
Rüzgar estiğinden dolayı. Tomurcuk, tomurcuk, tomurcuk.
İncir. Şu da vallahi arkadaşlar neci bilmiyorum, o da pembe pembe açmış. Ben ilk önce onu böğürtlen zannettim ama böğürtlen çık açar mı ki? Bilmiyorum. Ama şu da elma değil de sanki eriğe benzettim ben bunu ama sizce bilen var mı? Ay dalından karanlıkta gözükmüyor ki ne, şöyle göstersem. Nar var. Düğün var yine. Romanların düğünü herhalde. Çalgısından belli. Mana şuna bak hele, nane o günü coştuydu. Bakın geri alttan da şeyinden vermiş. Sağ olsunlar. Bizim tavuklar, mavuklar hiçbir şey koymuyorlar. Çamaşır, ay, çamaşır nereden çıktı? Yapraklarımız da büyüdü arkadaşlar. Ama akşam e, dün yağmur yağdıydı. Yağmurdan dolayı şey olmuş. Çamur yağmış.
Anne.
Hı.
Dövüşüyorlar ha.
Dövüştürme oğlum, hani götür onları. Heh, bırak onları öyle büyüsünler.
Getir göster bakayım kuru fasulyemizi. Nasıl olmuş? Yemekleri de katayım mı yavaş yavaş? Okunur mu ezan biraz da?
yirmi geçe okunuyor.
yirmi geçe mi? yirmi beş geçe mi? Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz. Bakın çok güzel oldu. Güzel de özleşti. Bu fasulyenin zaten cinsi böyle. Şöyle pilavımızı da şuradan gösterelim. Pilavımız da burada tane tane. Tamam oğlum, otur otur. Aldın mı oğlum hepsini içeri?
Ne?
Cücükleri.
Aldın da ben diyorum ki büyükler acaba şu kutuya mı katayım diyor.
Ayrı mı?
Yani cücükler kutuda da cücüklerin boyu küçük ya, kasadan zıplayamıyor. Büyükler kasanın kenarına zıplıyor ama.
Küçükler ona sığmazlar, eze orada birbirinin üstüne çıkarlar. Onun ağzını kapatırsın, bir şeyle bir şey olmaz.
Hayır hayır diyorum ki yani küçükleri kasaya geri katayım.
Ee?
Büyükleri ona katayım diyor.
O da ona sığmaz diyorum ben de işte.
Ha büyükler değil mi?
He, dar gelir ora.
He. En azından küçükler küçük ya, rahat ederler.
He.
Yem attım biraz yiyorlar ha.
He, iyi ettin. Arkadaşlar bu da dünden yaptığım börek. Daha hala vallahi yumuşacık öyle dur. Ay, yumuşacık öyle duruyor, elimden kaydı. Soğan dildi Mustafa. Ee, turşumuz vardı, salatalık turşusu vardı. Onu dildik. Abdullah telefonu kurcalama. Videoya bak. Yemekleri katayım da bari su olsun. Ağızları yanmasın. Eşim diyor her gün bana şey yediriyorsun diyor bize diyor. Kaynar yemek yediriyorsun diyor. Vallahi arkadaşlar kuru fasulyeyi bir orucun ilk günü pişirdim.
yirmi iki geçe okunuyor.
Ha?
yirmi iki geçe.
Orucun bir ilk günü pişirdim. Bir daha şimdi pişiriyorum. Başka da pişirmedim.
<sighs> Oruç da geldi gitti.
Hey. Aha. Aha geldim. Aha gidiyorum. Bu Rümeysa yiyeceği için arkadaşlar. Rümeysa kuru fasulyeyi sevmiyor.
on iki on iki gün kaldı.
on iki gün mü kaldı? Yeter mi oğlum bu?
on birmiş.
on bir gün mü?
Anne o çok bile. Sen biliyor musun ben fazla kuru fasulye yemiyorum. Bö
Sen kuru fasulye yemiyorsun, sen onu yemiyorsun, sen bunu yemiyorsun. Sen sonradan sonra mı icat mı çıkar diyor.
börek yiyeceğim. Börek güzel olmuş.
Rümeysa'nın okulda oruç tutmayan arkadaşlar varmış arkadaşlar. Kimisi rahatsızlığından dolayı tutmuyor, kimisi de zaten keyfi tutmuyormuş. Bugün sordum. Birkaç tanesi de dedi keyfi tutmuyor dedi. Ondan sonra kaç yaşındalar dedim, benden yaşıtlar dedi. Sonra işte akşam şey yaptı, sevdiği arkadaşları var. Onlar rahatsızlandığı için şey yapmıyorlar, tutamıyorlar. Götürdü akşam onlara işte börek, çok beğenmişler. Demişler vallahi eline sağlık, çok güzel oldu. Gel oğlum suları doldur anneciğim.
Eskisi gibi artık susamıyorum bu.
Kız Rümeysa.
Şimdi karanlık ya, bunlar çabuk uyur.
Geçen sene aldılar. Ay oruçluktadan konuşup. On kaçlara çatı.
O ne lan öyle?
Duruşa bak. Şöyle gündüz zaman üşüyor mu?
Sen ne diyecektin?
Geçen sene hani aldığınızda Abdullah sıcak su katmış arkadaşlar içine. <laughs> Şişeye doldurmuş. Akşam ya çocukların sesi birdenbire kesiliverdi.
Ne akşam gece on birde.
Bir baktıydık çocuklardan ses soğuk çıkmıyor. Hepsine baktım ya bir kim bir.
Bir de diyor ki o zaman aklım yetmiyordu. Aklım yetmiyordu. Geçen seneydi o.
Ee, o zaman diyor ufaktım diyor, aklım yetmiyordu diyor.
Bunları hallettirmem vallahi Abdullah. Kusura bakma kardeş.
Evet.
İstiyorsan on beş liranı veririm. Yine de hallettirmem.
He.
Büyüğün bir benim Allah.
Neyin senin? Bardak mı?
Büyüğün büyüğün.
Ha, cücük mü?
Cücüklerden diyor ya.
Aman al senin olsun, ne yapalım. Büyütebiliyorsan büyüt. Yeminini her şeyini sen alacaksın o zaman.
Şey yaptım, şey yaptım baktım. Dayıya abim dedi ki elli lira var dayı dedi, on beş lira eksik dedi. Ben ne var dedim, cüzdanda var dedim. Dayı ver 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 ben veririm diyor.
Abdullah üç tane küçükten sen olsun diye.
Hadi görüşürüz.
He?
El sallayın.
Arkadaşlar akşam yemeğimiz böyle. Ee, pirinç pilavı, salata yaptım. Ee, kuru fasulyemiz biliyorsunuz zaten. Ee, kıştan yaptım, yani kışa doğru yaptım turşu, soğan ve dünden yaptığım börek arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımda kalın.